Hazırsınız. Evet. Bugün dürüst konuşuyoruz ama. Tamam mı? Şimdiye kadar gaz çıkardığın en uygunsuz ortam neresiydi?
Arkadaşlar lütfen gazlarınızı içinizde tutmayın. Sonra lama veriyorlar. Lütfen koyuru verin. Koyurun, koyurun.
Sınıfın en sessiz olduğu anda.
Evet, edebiyat hocama buradan selamlar.
<laughs> Edebiyat hocası.
Merhaba hocam.
Şuraya bakarsanız o güzel yüzünüzü görsün kamera istiyorum.
Estağfurullah ya, bu kadar beni şımartıyorsunuz ya.
Şimdi şımarttığım kadar da birazdan dürüst bir cevap bekliyorum ama.
Eyvah.
Ümit Usta 10 numara yapmış kokoreci.
10 numara yapmıştır ama.
Yapar ama.
Ama.
Bir de bunun çıkışı var.
Aynen.
<laughs>
Ben tutarım.
Tutarsın.
Evet, 2 günlük tutmuşluğum var.
Burası.
Allah!
Aa, sen ne yaptın duydum.
Düğündeydik. Mikrofonun yanındaydım.
Mikrofonun yanındaydın hem de.
Evet.
<laughs> Nasıl oldu bu durum?
Anlık gelişti. Böyle bir soru beklemiyordum yalnız.
Yani Otobüse gidiyordum orada ama sessiz bir durumdu.
evrensel bir durum, merak etme. Kuytu köşe miydi?
Yok, insanlar vardı.
İnsanlar da vardı.
Ama duymadılar.
Sessiz ve ölümcül diyorsun.
Evet.
Sen söyle.
Sınıfta yapmıştım bir kere ya. Çok utandım. Onu niye anlatayım?
Nasıl yani, altına mı sıçtın?
Sonra yayınlanır mı? Şimdi değil yani, ilkokulda.
İlkokuldayken.
Anaokulu, ilkokulda öyle bir şeyim olmuştu. Kötü bir anıydı benim için.
Allah ki kimsenin
sınıf kokmuştu.
Ya bu ne biçim soru ya? <laughs> Mehmet ne diyeyim ben ya, cevap? Selam söyle. Vallahi ne bileyim ya, nasıl diyeyim ya.
Utanmayın ya efendim, evrensel bir konu bu.
Evet.
Burada ne cevaplar aldım ben.
Vapurun arka tarafı en üstü olabilir.
Vapurun üst katına çıktınız, en üst katına. Sen onun için mi çıktınız?
Yo, çıkmışken o işte oldu işte.
He, geldi o sıra geldi. Tabii soğuk da vurdu.
<laughs> Evet.
Soğuk da vurunca Allah baktınız etrafa.
Doğru. Doğru.
Sonra?
Sonra sonra işte.
Vallahi gaz çıkartmak istediğim her yer müsait benim için. Çünkü yani eğer onu tutarsam, rahatsız oluyorsam çıkartırım. Ama çaktırmam.
Nasıl mesela çaktırmıyorsunuz?
Mesela yürüme hareketi yaparım.
Mesela görebilir miyim?
Mesela yürüyorum. Yürüyorum işte böyle gayet güzel.